Merhaba herkese, nasılsınız bakalım, inşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Evet, şimdi bir tutulma videosu çekiyorum. Bir önceki videoyu kaldırdım çünkü o makyajlı videoyu hiç beğenmediğinizi söylediniz. Hiç beğenmediğiniz bir şeyde kanalımda tutmak hiçbir şekilde istemedim. O yüzden de tutulmayı şöyle normal halimle ee, çekeyim ve sizleri bilgilendireyim dedim. Evet, şimdi yılın ilk güneş tutulması geliyor sevgili arkadaşlar. Sarsıcı değişimlere bir kere açık mısınız? Çünkü bu tutulma Uranüsyen bir tutulma olacak. otuz Nisan'da yılın ilk güneş tutulması var. Boğa burcunun onuncu derecesinde gerçekleşecek ve başrolünü Uranüs oynuyor arkadaşlar. Ve bu yıldızda Achird diye bir sabit yıldız var. Ve bu tutulmanın şimdi en konu böyle etkilerinden bahsedeceğim sizlere. Tutulma bu arada Türkiye'den izlenmiyor, bilginiz olsun. yirmi bir kırk beşte başlayacak Türkiye saatine göre sıfır bir otuz yedide sona erecek. Şimdi bireysel olarak bir kere tutulma Boğa burcunda gerçekleşeceğinden dolayı tabii ki arzumuz, bizim niyetimiz, keyif, mutluluk, şartları koruma gayreti, işte parasal konular, yaratıcılık, beslenme, tembellik, güven duygusu, sahip olma, sanat ve yaratıcılıkla ilgili konular elbette ki olacaktır. Ee, artı bunun yanı sıra işte böyle toprak moprakla ilgili işlerimiz olursa yine bunlar yine işin içerisine girecektir. Boğa süreçleri genelde biraz daha böyle yavaşlama ve temkinli hareket etme zamanıdır. Bize keyif veren konular neyse hayatımızda onlara daha fazla yer açmak için çaba sarf ettiğimiz dönemleri anlatır bize. Tabii ki bir şeyler böyle lezzetli şeyler yemek, atıştırmak da bizi mutlu edecektir. Tabii ki bununla birlikte eşantiyon kiloların geleceğini de söylemeden olmaz. Sanat ve yaratıcılıkla ilgili konularda hayatımıza daha fazla yer açabiliriz, yapabiliriz, izleriz, gezeriz, artık tamamen sizin kişisel kararlarınıza kalmış. Koşullarımızı ve şartlarımızı koruma gayretinde olacağız. Bu dönem toprakla ilgilenmek, toprakla ilgili yatırımlar yapmak, saksılarımızı çiçeklendirmek, bahçemiz varsa bunları düzenlemek, doğayla ilgilenmek, doğayla iç içe olmak için güzel bir zamandır. Kişisel anlamda paramızı daha fazla arttırmak için çaba sarf edebiliriz. Bu enflasyonda bunu ne kadar sağlayabiliriz? Gerçi bu tartışılır ama yine yatırımlarla belki ilgilenebilirsiniz. Daha böyle somut verileri elde edebileceğimiz adımlar atmak isteyeceğimiz bir dönem bizleri bekliyor. Bu tutulma böyle bir e, iki ay kadar etkili olacak bu arada, bilginiz olsun arkadaşlar. Sağlık olarak ise boyun, boğaz, ses telleri, bademcikler özellikle hassas olabilir. Özellikle on derece boğada bir tutulma gerçekleşeceğinden dolayı boyun ve boyun sinirleriyle ilgilidir özellikle. Boyun düzleşmeleri, boyun fıtıklarına da özellikle dikkat etmekte fayda olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Yalnız bu tutulmada Uranüs dediğimiz bir gezegen başrol oynayacak arkadaşlar. Ve Uranüs çılgınlıklarla, ani şeylerle, şoklarla, istikrarsızlıkla, isyan etmekle ve asileşmekle ilgilidir. Bu yüzden bu tutulma zamanı sanırım özgürlük elde etmek için bazı adımlar atmamız gerekecek arkadaşlar. Kendimize yaşamda alan açmaya çalışacağız bu tutulma zamanı.
Ee, hayatımızda özellikle arzu ettiğimiz özgürlük için gerekli olan adımları atmazsak eğer huysuzlaşacağız, isyan edeceğiz, otoriteyle anlaşamayacağımızı açıkçası gösteriyor. Ee, biraz böyle uyumsuzluk, huzursuzluk gibi durumlar ortaya çıkabilir. Tutulma zamanı hayatımızın belli alanlarında Uranüsyen bir tutulma olduğu için radikal ve ani bir takım değişiklikler meydana gelebilir. Ee, böyle hayatımızda sarsıcı değişimler yaşayabiliriz. Hazırlıklı olun arkadaşlar. Uranüsyen bir tutulma bizi bekliyor. Hayatımızda ihtiyacımız olan yoğun teknoloji kullanımı içerisine girebiliriz. Dijital işlerimiz hızlanabilir. Dijital projelerle ilgilenmek durumunda kalabiliriz. Web sitesi açmak, e-ticaretle ilgili yatırımlar yapmak, kripto paraları araştırmak ve bilgi sahibi olmak için zamanımızı ve enerjimizi harcayabiliriz. Tabii ki Uranüs var, tahammül yok, sabır yok. Ne yazık ki o boğanın sabrını burada kullanmak pek de kolay olmayacaktır. Ee, özellikle sevmediğimiz ve beğenmediğimiz tüm koşulları değiştirme çabası ortaya çıkacaktır. Fakat tutulmayı şahane yapan bir durum var. O da tutulmanın yöneticisi Venüs, Jüpiter'le Balık burcunda birlikte olacak arkadaşlar ve Venüs Balık burcunda yücelir, yani asalet kazanır, güzel çalışır. Jüpiter zaten Balık burcunda yönetici pozisyonda, asaletli güzel bir pozisyonda. Bu ikilinin birlikteliği özellikle aşk fırsatlarını gösteriyor. Bu tutulma yalnızlara aşk getiriyor sevgili arkadaşlar. Artı romantik güzellikler, affetme, sanatsal fırsatlar, ilham meleklerimizin böyle etrafımızda gezmesi, iyi ortaklıkların kurulması, hastaların şifa bulması, güzelleşmek adına güzel adımların atılması, psikolojik olarak rahatlama, tekstil ve kozmetik sektöründe yatırımlar, kadınlarla birlikte iş yapma konusunda oldukça destekleyici etkileri var bu tutulmanın bireysel anlamda. Dünya üzerinde ise bu tutulma Boğa burcunun ikinci dekanında gerçekleşiyor. İkinci dekandaki tutulmalar özellikle yolculuklardan gelecek olan tehlikelere işaret eder. Bu dönem sıkça seyahat firmalarının kaza haberleri veya yolculuklarla ilgili sorunlar ve problemlere şahit olabiliriz. Boğa burcunda bir tutulma meydana geleceği için bankalar, para, ekonomi, tarım, toprak, sanat, ticaret, borsa, finansal kurumlar, sigorta, beslenme, gıda ve müzisyenler tutulmanın etkisi altında olacaktır sevgili arkadaşlar. Tutulma Uranüsyen bir tutulma olacağından dolayı bu konularla ilgili özellikle beklenmedik skandal, sarsıcı, ani, sürpriz gelişmeler olmasını bekleyebiliriz. Uzay ve teknolojiyle ilgili gelişmeler, yeni icatlar ortaya çıkabilir. Artı Uranüs isyanlarla, grevlerle, hava yollarıyla ortaya çıkabilecek olan sorunlarla, uçuş problemleriyle ve elektrikleri, elektriklerle ilgili problemleri gösterir bizlere. Finansal ani dalgalanmalar, kur dalgalanmaları olabilir beklenmedik. Hem ekonomik hem de siyasi istikrarsızlığın yanı sıra özellikle para ve finans ve ekonomi ile ilgili grevlerin ortaya çıkmasını görebiliriz.
Yine tabii ki boğa toprakla ilgili olduğu için depremlerin sayısı bu dönem artabilir arkadaşlar. Çok fazla deprem haberi duyabiliriz ne yazık ki. Uzay ve teknoloji ilgili yepyeni gelişmeler, bilimsel keşifler ve icatlar ortaya çıkabilir. Şimdi burada bir Achird diye bir sabit yıldız vardı. Bu sabit yıldız madenlerle, kuyumcularla, mücevherlerle, altınla ve kraliçeyle ilgilidir. Kraliçeye düşmanlıkla ilgilidir. Bu dönem belki İngiltere kraliçesine karşı bir düşmanlık olabilir ya da İngiltere kraliçesinin mal varlığı, mücevherliği, mirasıyla ilgili bir takım böyle konular gündeme gelebilecekmiş gibi duruyor. Bazılarınız bana ne diyebilir? Evet, size ne? Ondan sonra haklısınız. Ama bu yıldızın temsil ettiği şey bu. O yüzden bilgisini veriyorum. Seni ilgilendirmiyorsa diğer bilgilerle devam edebilirsin yoluna tabii ki. Kripto para piyasası Uranüs, çünkü kripto para piyasasını temsil ediyor arkadaşlar. Ciddi bir hareketlik olabilir. Şimdi ben ekonomist değilim ve bir yatırım tavsiyesi olarak algılanmasını istemiyorum. Çünkü bir yatırım tavsiyesi değildir. Ama kriptocuların yüzünü sanki bir güldürecek böyle güzel gelişmeler olursa şaşırmayın derim. Özellikle ay sonuna doğru ve Mayıs'ın ilk haftası içerisinde. Tutulmanın yöneticisi Venüs ve Jüpiter birlikte hareket edecekler, özellikle Balık burcunda. Balık burcunun temsil etmiş olduğu konularda dünya üzerinde güzel gelişmeler olmasını bekleyebiliriz. Sağlık ve sanat anlamında harika gelişmeler, iyileşme, şifanın dalga dalga artması, tekstil ve kozmetik alanında güzel gelişmeler, tıp alanında mutluluk verici gelişmeler, özellikle kanser ve bağışıklık sistemi ile ilgili hastalıklarla ilgili harika gelişmeler olursa da şaşırmayın sevgili arkadaşlar. Türkiye açısından bakacak olursak eğer tutulmaya, Türkiye haritasında tutulma on birinci dediğimiz bir alanda gerçekleşecek. Burası bankalar, meclis, hazineyi temsil eden bir alandır. İşin içerisinde Uranüs olduğu için bakanlıklarda, kabinede özellikle para, finans ve ekonomiyi ilgilendiren noktada bazı ani değişimler, görev değişiklikleri vesaire olabilir arkadaşlar. Hatta belki seçim zamanı belirlenebilir bu iki ay içerisinde. Ee, seçimle ilgili konuşmalar olabilir. Bu arada aynı derecede tutulma iki bin iki iki bin üç senesinde meydana gelmişti ve Türkiye haritası aynı noktaya düşmüştü ve erken seçim olmuştu. Şimdi erken seçim olur diye bir iddiam yok. Olabilir. Belli de olmaz. Ne olacak göreceğiz. Ama bunu tetikler mi tetiklemez mi yaşayacağız göreceğiz ama seçim konusunun sıkça gündeme geleceğini söyleyebilirim size. Tutulmanın özellikle Ankara'ya göre çıkartılan haritasında yirmi derece yay burcu yükseliyor. Ülke haritası özellikle bu altıncı eve denk düşüyor. Sağlık çalışanları, sosyal hizmetler, askerlik, sendikalar ve belediyelerle ilgili bu alanlarda özellikle yasal anlamda yeni yap-, düzenlemeler ve yeni yaptırımlar ortaya çıkabilir arkadaşlar. Yine Ankara'ya göre oluştur-, Ankara'ya göre oluşturulan haritada tutulma dördüncü evde meydana gelecek. Muhalefetle ilgili sürpriz ve şok edici açıklamalar ani gelişen olaylara işaret ediyor arkadaşlar. Aslında şu dönemin ruhunu da düşünecek olursak eğer sanki böyle muhalefet belki artık Cumhurbaşkanı adayının rengini artık göstermeye başlayabilir bizlere. Bunu gösterebilir. Ama bu böyle kimsenin aklına gelmediği, şok edici, tepki toplayıcı bir isim olabilirmiş gibi duruyor. Özellikle Boğa burcunda bir tutulma olacağından dolayı Belki ekonomi, tarım ya da savunma ile ilgili geçmiş olan bir isim olabilir. Bu tutulma bunun yanı sıra böyle sürpriz istifa haberlerini gündeme getirebilir. Tutulmada Venüs-Jüpiter kavuşumu Türkiye haritasının tam tepe noktasına düşüyor. Bu da iktidarın özellikle bu süreç içerisinde yapacağı bir açıklama, söyleyeceği bir söz halkın hareketinin sevgisi ve sempatisini kazanacağını gösteriyor. Artı sanat anlamında çok da büyük başarılar ve sanatçıların değer kazanmasını gösteriyor arkadaşlar. Tutulmanın bütün etkileri bu kadar. Tutulma aman aman beni nasıl etkileyecek, ay ben çok merak ediyorum derseniz de eğer w w w nokta sorumgeldi nokta com'a girip istiyorsanız sorunuzu sorabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Benden bu kadar. Hepinizi mutlu edecek değişimlerin olacağı bir tutulma diliyorum. Bye bye.